iki bin on bir yılının ortalarında iki çocuk annesi bir bebeği daha olacağını öğrendi. Kocası Robbie'ye haber verdi ve tekrar baba olma düşüncesi onu oldukça heyecanlandırdı. Ancak ilk taramaya gittiklerinde mutluluk korkuya dönüştü. İlk tarama bebeğin omurgasının düzgün gelişmemesinin neden olduğu bir durum olan spina bifida'dan muzdarip olduğunu gösterdi. Doktorlar anne babaya bebeklerinin göğüsten aşağısının felçli olacağını söylediler. Michelle bunu duyunca çok üzüldü ama zamanla her şeyin daha iyi olacağını umuyordu. Ne yazık ki başka bir taramaya gittiklerinde daha da kötüye gittiler. Daha iyi haberler almayı umuyorlardı ama sonra bebeğin büyük olasılıkla beyninin büyük bir parçasının da olmadığını öğrendiler. Durum kafasında beynini tahrip eden bir prosefalik kistin sonucuydu. Bebek henüz anne karnında olduğu için doktorların kisti çıkarmasının bir yolu yoktu. Ama en kötüsü henüz gelmemişti. Oğullarının da hidrosefali olarak bilinen nadir bir duruma sahip olduğunu keşfettiklerinde geldi. Bu hastalık hayatını tehdit ediyordu ve beyindeki boşlukları dolduran sıvının beyin hasarına yol açmasından kaynaklanıyordu. Doktorlar bunu keşfettikten hemen sonra ebeveynlere hamileliği sonlandırmalarını tavsiye ettiler. Bebeğin ya doğumdan hemen sonra öleceğini ya da bir yıl kadar yaşayacağını söylediler. Ancak ebeveynler hamilelik ilerledikçe küçük Noah'ı tutmak istediklerinde ısrar ettiler. Sonraki aylarda doktorlar ortaya çıkan komplikasyonlar nedeniyle bebeğin Edwards sendromu ve Patau sendromu taşıyacağına inandılar. Edwards sendromundan muzdarip bir bebek on sekiz yaşın altında normal iki yerine üç kromozom kopyasına sahiptir. Bu düşük doğum ağırlığına, anormal şekilli küçük bir kafaya ve yaşamı tehdit eden organlarda kusurlara neden olurdu. Edwards sendromu ile canlı doğan yüz bebekten sadece on üçü bir yaşından sonra yaşıyor. Patau sendromu ise on üçüncü kromozomun fazladan bir kopyasına sahip olunmasından kaynaklanan nadir görülen bir genetik bozukluktur. Bu bozukluk oldukça ciddidir. Bu bozukluğu olan on çocuktan sadece biri bir yıldan fazla yaşıyor. Tüm bu teşhislerle birlikte doktorlar gebeliğin sonlandırılmasının şefkatli bir seçim olacağını bir kez daha tekrarladılar. Bebeğin kendi başına konuşamayacağına, yürüyemeyeceğine veya hiçbir şey yapamayacağına inanıyorlardı. Onların terimleriyle özgür iradesi olmayacaktı. Beş kez sorulmasına rağmen Michelle ve kocası kararlı bir şekilde bebeği aldırmayı reddettiler. Doktorlar onlardan bebek için küçük bir tabut ve cenaze kıyafeti seçmelerini bile istedi. Ebeveynler için evliliklerini ve inançlarını gerçekten zorlayan korkunç bir dönemdi. Bir ebeveyn olarak söylediklerine inanmak istemezsiniz ama gerçek bu. Eve gitmeli ve ailenize onu gömmek zorunda kalabileceğimizi söylemelisin. Her zaman olumlu olmaya çalışıyoruz. Her zaman bu kadar korkunç bir durumla karşı karşıya kalmamıza rağmen Michelle doğum günü hamileliği anlatırken herkes en kötüsüne hazırdı. Ancak tüm zorluklara rağmen Noah altı Mart iki bin on ikide doğdu dedi Walker. En inanılmaz kısım kendi başına nefes alabilmesiydi.
Michelle ilk nefesini aldığında gözyaşlarına boğuldu. Çünkü bu onun hayatta kalma şansını gösteriyordu. Noah doğduğunda yaşamı onaylayan bir çığlık attı ve gözyaşları yanaklarımdan aşağı yuvarlandı. İnanılmazdı, duygusaldı, dedi. Hemen birkaç test istendi. Ancak doktorlar küçük Noah'ın sahip olacağından korktukları için sendromdan hiçbirini geliştirmediğini ve nispeten sağlıklı olduğunu öğrendiler. Ancak tahminler konusunda tamamen yanılmış değiller. Doğumun hemen ardından M R taramasına alındı. Fiziksel beyninin sadece yüzde ikisiyle doğduğunu keşfettiler. Bu hala kritik bir konumda olduğu anlamına geliyordu. Anne karnındayken tespit edilen sıvı hala oradaydı. Doğumundan yedi hafta sonra sıvıyı boynundan aşağı ve karnına boşaltmak için kafasına bir şant yerleştirildi. Tedaviye başladı ve yavaş yavaş her şey düzeldi. Vücudu her zamanki hızında büyüdü ve bu bir mucizeden başka bir şey değildi. Sürekli hastaneye girip çıkmasına rağmen ailesi onun yaşamına minnettardır. Annesi Michelle tıpkı doktorların tahmin ettiği gibi onun tam zamanlı bakıcısı oldu. Ayağa kalkma vakti geldiğinde belden aşağısı felçli olduğu için yürüyemiyordu. Bu yüzden tekerlekli sandalye kullanıyor. Bunun dışında her şeyi kendisi yapıyor. O yaştaki bir çocuk için olağan olan her şeyi yapıyor. Doktorlar onun bitkisel hayatta olduğunu ve iletişim kuramayacağını söylediler. Bize konuşamayacağını, duyamayacağını, yemek yiyemeyeceğini veya hiçbir şey yapamayacağını söylediler. Okuyor, matematik biliyor ve bilimi seviyor. Güneş sistemi hakkında bile konuşabiliyor, dedi Michelle. Michelle ilerlemesini anlatırken inanılmaz hayalleri ve daha da inanılmaz bilgisi olduğunu söyledi. Her genç çocuk gibi Noah'ın da geleceği için umutları vardır. Tekerlekli sandalye kullanmasına rağmen gelecekte futbol oynamak istediğini açıkladı. Newcastle Stadyumuna gittiğimde çimlerin üzerindeydim ve oraya hayran kaldım. Bir gün koşup gol atacağım. Gol attıktan sonra ya da gol sevincinden daha iyi bir duygu olduğunu düşünmüyorum. Ve o duyguyu yaşamak için sabırsızlanıyorum, dedi Noah. Noah kendisinin de büyüyünce aşık olma ve çocuk sahibi olma hayalleri kurduğunu söyledi. Fiziksel sınırlamalarına rağmen ebeveynleri hırslarını asla caydırmadı. Ne de olsa bu dünyaya canlı ve sağlıklı bir şekilde gelerek zaten bir mucize gerçekleştirmişti. Bu yüzden onu hiçbir şeyin engelleyemeyeceğini biliyorlardı. Michelle, onun ebeveyni olmaktan ne kadar gurur duyduğunu açıkladı. Hamileyken doktor tavsiyesine uymadığı için de minnettar olduğunu belirtti. Büyüdüğünü ve onun eşsiz bir çocuk olduğunu görmek büyük bir keyifti. Ne kadar zeki olduğu beni şaşırtıyor. Onunla çok zaman geçirdik ve her gün beni etkileyen bir şey yapıyor. Onunla çok gurur duyuyorum. O benim oğlum. Hayattaki amacı koşmak. Yapmak istediği şey bu. Ona elimden geldiğince yardım edeceğim ve her zaman yanında olacağım. Doktorun emirlerini yerine getirmediğimiz için çok mutluyum. Bu yüzden inançlarımıza bağlı kaldık ve Noah'a bir şans verdik. Kutladığı her doğum gününün genellikle özel olduğunu, çünkü bunun şansları yendiği ve bir yıl daha hayatta kaldığı anlamına geldiğini söyledi. Noah ve ailesi bunu her zaman şükranla kutladılar.
Ama dokuzuncu doğum gününün daha da özel olacağını bilmiyorlardı. Annesi onu olağan kontrole götürmüştü ve doğum gününden hemen önce denk geldi. Doktor beyin taraması sonuçlarını aldığında gördüklerine inanamadılar. Tarama Noah'ın beyninin yüzde ikiden yüzde seksene büyüdüğünü gösterdi. Gerçekten de bir mucizeydi. Anne ve babası kulaklarına inanamadı. Bu hayatta kalma şansının önemli ölçüde arttığı anlamına geliyordu. Hayatımda asla unutamayacağım bir an. Kesinlikle bir anne olarak duyduğum en güzel haber ve bu bir mucize. Tam olarak böyle çünkü yüzde ikiden yüzde seksene nasıl çıkabilirdi ki? Bu inanılmaz ve ondan vazgeçmediğimiz için mutluyum. Noah'ın fazlasıyla mutlu olduğunu öğrendiğinde bu tüm hayallerini gerçekleştirebileceği anlamına geliyordu. Dokuzuncu doğum günü önceki tüm partilerin toplamından daha büyük bir kutlamaydı. Arkadaşları ve ailesi haberi duyunca çok heyecanlandı. Noah günü anlatırken doğum günümde etrafta insanların olmasını seviyorum ve bu çok özeldi dedi. Başarabildiği şey inanılmaz. Gelecekte yürümeyi bitirmesi sürpriz olmayacak. Genç bir çocuk olarak çok şey başarmaya oldukça kararlıdır ve düşünceleri içinde bulunduğu durumla sınırlı değildir. Noah şimdiye kadar on bir ameliyat geçirdi ve daha fazlasını da geçirebilir. Ancak sevdiklerinin yardımıyla ve kararlılığıyla doktorun beklentilerine daha fazla meydan okumasına karşı bahse giremezsiniz.